Selam arkadaşlar, beraber bakalım kanalıma hoş geldiniz. Halime falan lütfen kusur etmeyin çünkü daha yeni işten geldim ve hemen sizin önünüze oturdum. Çünkü yolda veya geçen hafta sonu ve yolda benim aklıma bir şey geldi. Aslında bir şeye fark ettim. O da bu hafta sonu bayağı bir yabancı YouTuber'ların videolarını izledim ve tabii ki en çok merak ettiğim şey sizin yorumlarınızdı. Ve Almanya'dan gelen YouTuber'ların altında, videoların altında yani çoğu bu yorumlar vardı. Lütfen bize Almanca öğret, lütfen günde 5 tane veya 10 tane kelime Almanca öğret gibisine. Ve hiçbiri bunu umursamadı. Yani umursamadı, yani kötülüğüne vurmak istemiyorum. Belki arkadaşların işi var veya yapmak istemiyorlar, neyse. Ben de dedim ki ben bunu niye üstlenmeyeyim? Ve şimdi arkadaşlar size bir soru gelecek. Böyle bir şey istiyor musunuz? Yani her gün aynı saatte kısa bir video. Atıyorum 5 veya 10 tane kelime. Almanca öğrenmek istiyor musunuz? Ben bunu gerçekten çok iyi bir fikir buluyorum. Çünkü sadece sizin için değil, kendimi de düşünüyorum. Çünkü siz Almancayı öğrenirken ben de Türkçe kelimesini öğreneceğim. Biliyorum her zaman bana diyorsunuz işte Türkçe öğren de gel bilmem ne. Ama böyle ikimiz de, yani biz, beni izleyen kişi ve ben birbirimize yardım edebiliriz. Ben sana Almanca öğreteceğim. Ve aynı şekilde sana öğretirken kendime de Türkçesini öğreteceğim. Şimdi arkadaşlar nasıl yapalım biz bunu? En iyisi 25 Haziran'a kadar, yani bu hafta pazar gününe kadar bu video 500'den fazla like alırsa o zaman pazartesi günden itibaren, yani 26 Haziran'dan itibaren her gün video gelecek. Akşam 6'da, 7'de, 8'de tam olarak bilmiyorum ama her gün aynı saatte yapmaya çalışacağım. Dediğim gibi her gün video gelecek. Kısa bir video, 5-10 tane kelime ben size öğreteceğim. Nasıl konuşulduğunu öğreteceğim. Nasıl yazıldığını göstereceğim. Ve siz her zaman bu videoları artık öğrenmek için izlersiniz. Ne bileyim öğrenirsiniz. Bunu isteyen var mı? Dediğim gibi isterseniz pazar gününe kadar, 25 Haziran'a kadar bu videoya 500 veya 500'den fazla like verin. Karşınızda beni bulun ve size Almanca öğreteceğim ve kendim de Türkçe öğreneceğim. Bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Umarım haftanız çok iyi başladı ve umarım çok güzel bir haftanız daha olur. Kendinize lütfen iyi bakın. Bay bay.